Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul A Ş'den payların yakın izleme pazarına alınması haberi geldi. Yapılan açıklamada payları ana pazarda işlem gören Ütopya Turizm İnşaat ve İşletmecilik A Ş bugün de kaba yapmış olduğu açıklamada aktifinin ve hasılatının önemli kısmını oluşturan Utopia World Otel'in satışı nedeniyle kotasyon yönergesinin otuz beşinci maddesi kapsamında girdiği dikkate alınarak şirket paylarının yakın izleme pazarına alınmasına, aynı maddenin üçüncü fıkrası kapsamında işlem sırasının otuz bir Mart iki bin yirmi bir yani yarından itibaren kapatılmasına ve bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinden de itibaren yakın izleme pazarında tekrar açılmasına karar verdiğini duyurdu. Borsa İstanbul A Ş ana pazarda işlem yürüdü Ütopya Turizm bir Nisan'dan itibaren de yakın izleme pazarına geçeceğini duyurdu Borsa İstanbul A Ş. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.